Bize de getir getir.
Tatlı.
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 Ben dedim size tatlı yiyeceğiz diye. Ben sana ne dedim?
Evet.
20 30 gelin. Ne ki o? Ne tatlısı?
Tatlı.
Hayır, tulumba değil.
Bir şey
Kemal Paşa galiba.
Kemal Paşa. Ah, helva o ya.
Helva mı?
Eşiniz 60 saniye içerisinde
Evet.
Ağzım falan bir tuhaf oldu.
Kaç? Kaşık
Helva.
Dondurma.
Dondurma.
Dur. 3, 2, 1, başla.
At hayatım ağzına. Hadi bakalım. Hadi tek tek. Götür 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 götür. Arada yut. Arada nefes al yut.
Ya?
Çok iyi gidiyorsun. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Süpersin aşkım, olacak. Süpersin hayatım. Alkış. Olacak hayatım. Olacak.
Bir yerde tıkanacak.
10, 9, 8, 7,
10 saniye. Hepsini ağzına tık hayatım. Hepsini tık.
Hadi yut. Bir hızlı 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 hızlı. 15 tane daha var. Hızlı. Hızlı hızlı. Hadi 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 yaparsın, hadi yaparsın, hadi yaparsın, hadi yaparsın.
Yapamayacak.
Hadi yaparsın. Hadi yaparsın, hadi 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 hadi. Hadi yaparsın, hadi.
Bezi bile elinden alıyor.
Hadi yaparsın, hadi hadi. Hadi.
Tabii alamaz.
27 dedin ya. Gel.
Bak bak bak.
Gel. Dedin ya 27. Gel. Gel gel.